Merhaba arkadaşlar, herkese hayırlı işler, bol kazançlar. İnce silim makinenin bir testini yapalım, hep beraber bir görelim. Ben yaptım, bir de beraber görelim. Makinemiz ince makine, MOSFET'li sipariş üzeri hazırladığımız makinemiz. Burası adaptör girişi. Her zamanki videoda söylediğimiz gibi burası adaptör girişi. Buradaki ilk baştaki tuş elektriği açma kapama tuşudur burası. İkinci tuşsa silkeleme motoru. Şuradan hızını arttırıp yavaşlatabiliyorsunuz şöyle. Burası da makaron sisteminin tetikleme girişi arkadaşlar. O tetikleme girişi makaron sisteminin. Makine boşta kaldığı zaman kesinlikle buradaki, yani çalışmadığınız zaman tütün olduğu için buradaki sirkeleme motoru sürekli açık sirkelerse makine sıkışma yapar. Çok fazla tütün basar, sürekli çalışıp çalışıp gider. Siz o esnada başka işlerle uğraşırken makine sıkışma yapar. Onun için makinenin başından gittiğiniz zaman makinenin buradaki tuşu kapatın ya da direkt buradan kapatın. Ana elektriği tamamen kapatın. Zaten her ikisi beraber kapanıyor. Tekrar açalım. Şöyle sirkelemeyi normal bırakalım. Bir de makinemizde helezyon sistemi kurduk. Helezyon sistemini şöyle tuşunu açalım. Otomatik algılıyor. Tütün takıldığı için buradaki göz kısmını göremedi. Çok fazla bastı buraya. Tütün bir anda askıda kaldı. Şimdi bunu kapatalım. Şöyle bir sefer tuşa basalım tekrar. Şuradan açalım tekrar. Burada normalde tütün eksildiği zaman otomatik devreye giriyor. Burada göz görmediği için burada askıda kalınca gözde boş olarak görünce sürekli aktarır. Burada takılırsa burada dikkat edin. Takıldığı zaman sensör görmediği için boş gözüküyor. Sürekli devam eder. Şimdi normal tek tek makinemize basalım şöyle. Makaronların içi de şöyle bozuk çıkıyor arkadaşlar. Bakın büzük, ezik. Böyle olduğu zaman makinede hata veriyor. Bilginiz olsun. Sadece buna dikkat ederseniz sorun olmaz. Makaronlar bozuk olduğu zaman elden bir şey gelmez. Her şekilde hata verir. Sirkelemeyi tekrar devam edelim. Şöyle tütünümüzü, buradaki tütünü aktaralım. Otomatiğe alalım.
Tütünün içinde maşallah her şey çıkıyor. Şöyle makine telefon tutacağına yerleştirelim bunu. Buradan izleyelim. Şöyle makaron sistemini de görelim burada. Silkelemesinde bir hatam var. Şuradakini bir doğrultalım. Makaron silkelemeyi isterseniz de sabit de açabilirsiniz bunu. Otomatik normalde çalışıyor ama olsun. Makaronlar bir hata veriyorsa silkelemeyi sürekli açık tutun. Yavaş yavaş çalışıyor zaten kendi halinde. Tekrar devam edelim. Makinemiz maşallah silkeleme motorunu açık tutmuşuz. Burada çene harcayınca bu sefer de tütün hata veriyor burada. Şimdi toparlayacaktır. Tekrar otomatiğe alalım. Tütünün içinde odun da ip de her şey çıkıyor maşallah. Bıçağın ağzına ip geldiği zaman tabii ki sıkışma yapar. Sap gelirse yine aynı şekilde sıkışma olur. Ama ondan ötesinde sıkıntı olmaz. Bozuk makaron geldiği zaman yavaşça buradan otomatiğinizi kapatın. O şekilde çalışsın. Dikkat edin, yani buradan makaron hata verdiği zaman buradan elinizi sokmayın. Direkt otomatiği kapatın buradan tuşu. Şöyle geri çekelim, gözükmüyor. Makaronda hata verdiği zaman elinizi şu araya sokmayın. Direkt buradaki otomatik tuşunu kapatıyorsunuz. Ondan sonra müdahale ediyorsunuz. Öyle olduğu gibi müdahale etmeyin. Tehlikeli burun arasına sokmayın elinizi. Tekrar otomatiğe alalım. Zaten makinenin başında durduğunuz için makaronları sürekli burada takip edersiniz. Tütün akışı da aynı şekil. Bunu takip ederseniz kolay kolay hata olmaz.
Otomatiğimizi kapattık. Şu sirkelemeleri de kapatalım. Şuradan da kapatalım. Doldurduğumuz makaronları bir görelim. Makinede hata vermesi geneli makaron bozuk olduğu zaman hata verir. Makaron bozuk olmadıkça hata payı sıfır arkadaşlar. Kolay kolay hata vermez. Bugün büyük makinelerde dahi, en büyük yani sanayi makinesinde dahi makaron hatalı olduğu zaman makine hata veriyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yani sanayi makinesi gibi makinelerde dahi yapıyor o hatayı. Sardığımız makaronları görüyorsunuz. Ucu bucağı aynı şekilde doludur. Burada da daha önce sardığımız makaronlarımız da var. Siz video çekmeden önce de biz bunun testini yaptım. Şöyle bu da sardığı, daha önceki sardığım makaronlar dolu. Ucu bucağı aynı. Tekrar bir bakalım buraya. İçine dışına bakalım. Doluluğuna bakalım. Sardığımız makaron da neydi? Nastrol. Nastrol diye marka. Şöyle. Tekrar bakalım. Nastrol. Kutusu burada zaten. Şöyle. Sardığımız tütün de Express. Bunun içinde ip de çıktı, sap da çıktı. Yani bildiğiniz tahta sapları. Onlar bile çıkıyor tütünün içine. Bir de kapalı tekel tütünü olarak açıyorsunuz. Onun içinde dahi çıkıyor. Artık çakması mı orijinali mi bilmiyorum ama içinde çıkıyor yani. Şöyle. Tekrar açalım burayı. Şu şekilde. Evet. Tekrar açalım. Aynı şekilde. Evet. Bir de makinemizde örnek veriyorum. Makinenizde hata oldu. Şuradaki sistemde hata oldu. Bu sistemle bu sistem ayrı ayrı, bağımsız, arasında soket var. Yani şu sistem bozulduğu zaman bunu soketten ayırıp bunu tek başına bize gönderip gereken teknik ya da arızası varsa onu giderip aynı şekilde size gönderebiliyoruz. Daha önceki sistemde şöyle altı üstü takım şeklinde ayrılma şansı yoktu. Tek parça, hepsi bağlantı bir seferde hep komple tek parça olduğu için herhangi bir arıza durumunda komple tezgah alt üstü tek parça bize geliyordu. O da kargo maliyetleri, Ekstradan kargolama da yani çok zor oluyor. Müşteri gönderince ya sağını solunu kırıyor ya da eğiliyor, bükülüyor. Kargolar normal, yani top atar gibi atıyorlar. O yüzden biz bunun da bir çaresine baktık. Şuradaki ara soketini çekiyorsunuz arkadaşlar. Şöyle bir telefon tutacağını bir yerleştireyim. Buradaki soketleri şöyle birbirinden ayırıyorsunuz. Altı üstü ayrı bir şekilde, yani bunu bağımsız olarak gönderebiliyorsunuz. Onu da göndermek için ne yapıyorsunuz? Buradaki şu vidayı açıyorsunuz. Bir de burada şu makinemizi ayıralım buradan. Kaldıralım daha doğrusu. Evet. Makinemiz portatiftir. Makine helezyon içine kilitlendiği için ağız ağza kilitlenmiş. Şöyle buradaki vidayı açıyorsunuz. Buradaki vidayı dediğim gibi açıyorsunuz. Bir de şuradaki vidayı açıyorsunuz. Buradaki vidayı, bunu bağımsız bir şekilde şöyle gösterelim. Buradaki imalatımız zaten devam ediyor. Şöyle hazır. Şu şekilde bağımsız tek başına gönderebiliyorsunuz. Bakın burada hazır sistemi kuruluyor. Şöyle. Bütün imalat bana ait arkadaşlar. Yani sıfırdan bütün kurulum, bütün sistem hepsi bana ait. Arkadaşlar makineyi beğeniyorsanız beğeni tuşuna, abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Sağlıcakla kalın.